Ha? Ana? Sabah 8'de işbaşı yapıyoruz. Tabii ezan okunana kadar biz buradayız. Yani bir 20 dakika, yarım saat kala gidiyoruz. İşlerimiz de iyidir şükür ama bir bitkinlik var, yorgunluk var. Mecbur hepsini de ilgilenemiyoruz. Yani herkesi istediği şekilde çıkaramıyoruz. Yani yorgunuz, bitkiniz. Bu işi çıkarmak için de biraz enerji lazım. Enerjimiz yok. Herkes de yükleniyor. Ne olacak? Otomatikman işler aksıyor. Aksadıkça da üst üste biniyor. Biraz böyle zamanlı olsa daha güzel olur. Herkes de bizi sıktığı için.
Saat 5 5 için hatta çin nanet ben çi kötü ben همچین هم oldu mala bunda. Arıyor. O da ama zor. Ve seri ve sakam yani badara şopken. Arıyor. Sabah 8, 8.30'da evde çıkıp dükkana işimize geliyoruz. Oruçlu halde. Oruçluyuz hem Allah kabul ederse. O gelip işimizi yapıyoruz. Akşama doğru da saat 5, 5.30 civarı çarşıya çıkıyoruz tabii. Ekmeğimizi alıyoruz, çiğ köftemizi alıyoruz, kolamızı alıyoruz. Eve gidene kadar zaten ezan okuyor. Yani biz burada yoruluyoruz, orada üşüyoruz da soba da yakıyoruz ama mecbur yapacağız. 30-35 yıldır ben bu sanayideyim. Daha orucumu da yememişim. Çalışıyorum da devam da ediyorum. Allah güç veriyor, kuvvet veriyor yani.